Merhaba sevgili çocuklar. Oku, Anla, Cevapla etkinliğimize hoş geldiniz. Bugünkü hikayemizin adı neymiş bakalım? Padişah ile İhtiyar Çiftçi. Evet, bu hikayeyi üç farklı hızda okuyacaksınız şimdi siz çocuklar. Sonra ben size sorular soracağım. Bakalım dikkatli okuyor muyuz? Evet, başlayalım o zaman. Başlatıyorum. Evet, sevgili çocuklar, hızımızı biraz arttıralım. Dikkatli okuyalım, sorularım olacak çünkü. Başlıyoruz.
Evet, son bölümümüze geldik çocuklar. Buradan sonra sorular soracağım. Başlıyoruz. Evet sevgili çocuklar, oku anla bölümü burada sona erdi. Şimdi ise son bölümümüz cevapla bölümüne geçiyoruz. Bu bölümde benim hazırlamış olduğum soruları size soracağım. Tabii ki hazırlığınızı yapmış olmanız gerekiyordu. Yani defterinizi yanınıza almanızı isterim. Çünkü ben soruları şimdi birazdan okuyacağım. Siz videoyu durdurup ister soruları yazabilirsiniz, isterseniz sonra cevapları da onların altına yazabilirsiniz. Ee, yalnız sizden bir şey isteyeceğim. Ee, cevapları kısa şekilde yazmayın. Yani tek bir kelimeyle cevap yazmayın. Cümle şeklinde, cümle gibi olsun e, cevaplarınız. Uzun olabilir. E, çünkü bu sizin a, anla, daha iyi e, anlamanızı e, ve daha iyi cevap vermenize e, fayda sağlayacaktır deyip birinci soruyu okumaya başlayayım ben. E, padişah yolda giderken nerede durmuş?
İkinci sorumuz, padişah tarlada kim ile konuşmuş? Üçüncü sorumuz, yaşlı çiftçi tarlaya ne dikiyormuş? Ve son sorumuz, dördüncü soru, padişah ihtiyar çiftçiye ne vermiş? Evet sevgili çocuklar, cevapları yine dediğim gibi defterinize yazabilirsiniz. Ee, yalnız her zaman olduğu gibi iki şeyi size e, hatırlatacağım. Bunları istiyorum çünkü sizden. Şimdi e, hikayemiz, masalımız bitti. E, ama bunu bir büyüğünüze anlatmanızı sizden rica ediyorum. Bir ikincisi de bu hikayeden sizin bir ders çıkarmanızı isterim. Neler öğrendiniz onu e, bilmenizi isterim. E, etkinliğimiz burada sona erdi çocuklar. Ben e, masal diyarında sizi bekliyor olacağım. Sevgiyle kalın çocuklar.